Evet, şimdi değerli bir ismi ağırlıyoruz. Stüdyoda AVEC Rent-A-Car Genel Müdürü Şahin Bayram bizimle beraber. Şahin Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın efendim, merhabalar.
Şimdi yerelde ve globalde biraz araç kiralama sektörünü konuşacağız sizinle. Detaylı bir şekilde bu sektöre bakacağız. Şimdi elimde TOKDER'in, yani Kiralama Kuruluşları Derneği'nin geçen yılın ilk 9 ayına ilişkin verileri var. Sonrasında sanıyorum güncelleme henüz olmamış ama işte o dinamikleri sizden dinleyeceğiz. İlk 9 ayda örneğin 48 bin adet üzerinde aracın filoya eklendiğine dair bir bilgi var. Yine sektörün aktif büyüklüğünün 217,8 milyar liraya yükseldiği de karşımıza çıkan veriler arasında. 2024 yılının geri kalanı, o son çeyrek ve şimdi 2025'in ilk çeyreği nasıl geçti, nasıl geçiyor?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle biraz önce bahsettiğiniz TOKDER verileri bizim şu anda markamızın da bulunduğu kısa süreli araç kiralamanın aslında ana çatısını oluşturuyor. Burada şuradan ibaret, TOKDER'in verilerinde hem uzun süreli araç kiralama yani filo kiralama, onunla birlikte saatlik araç kiralama ve bizim de şu anda bulunduğumuz pazardaki günlük ve aylık araç kiralama pazarından bahsediyoruz. Aslında Türkiye'de 2024 kısa dönemli araç kiralama yani günlük ve aylık araç kiralama bir önceki yıllara göre özellikle pandemi sonrasında çok büyük bir artış içinde. Bizim asli şu andaki iş birimimizdeki yaptığımız bir günden 12 aya kadar kiraladığımız araçları müşterilerin taleplerine göre farklı lokasyonlarda hizmetini vermektir. Özellikle şu anda 2024'ten 25'e geçerken 2024'te de yaşadık bunu tabii ki ama dijitalleşme, müşteri talepleri ve daha hızlı kredi kartı kullanımının artmasıyla birlikte online rezervasyonla ödeme şekilleriyle aslında pazar genişlemeye devam ediyor. Bunun yanı sıra gündemimizde olan otomotiv sektöründe çok etkin kullandığı elektrikli araçlar. Şu anda filomuzun bir kısmında elektrikli araçlar var.
Evet.
Bu elektrikli araçları kiraya vermek için de müşterilerimize hizmetimizde tüm lokasyonlarımızda devam ediyoruz. 2024'ten 25'e geçerken aslında biraz sürdürülebilirlikten bahsetmem gerekiyor. Sürdürülebilirlik artık bir mecburiyet haline geldi. Hem optimizasyon, hem verimlilik, hem de müşteri memnuniyeti sürdürülebilirliğin özellikle karlılığı etkilediği alanda en önemli noktalarından bir tanesi. 24'ten 25'e ne değişti derseniz kısaca böyle özetleyebilirim aslında.
Evet, yani bütün bunların hepsinde dinamiklere bakacağız. Sürdürülebilirliğe dikkat çektiniz. Filolarda artan elektrikli araçlar var. Bunların hepsi bir dönüşümü beraberinde getiriyor ama şimdi Fokus'ta kısa bir araya gidelim.
Doğrudur.
Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, AVEC Rent-A-Car Genel Müdürü Şahin Bayram'la sohbetimize devam ediyoruz kaldığı yerden. Şimdi turizm sezonu yaklaşıyor. Yaklaşan turizm sezonu acaba araç kiralama sektöründen ne kadar destek veriyor? Hani güncel dinamiklerle şöyle bir onu dinleyelim sizden.
Tabii ki çok teşekkür ederim. Özellikle turizm sektörünün iç pazardaki ilk deneyimini Çok yakın bir tarihte bir bayram dönemi var. Bayram döneminde yaşayacağız ve daha sonra da bizim araç kiralamada yüksek sezonu diye tabir ettiğimiz Haziran'dan Ekim arasında çok önemli bir deneyim yaşayacağız. Bu 2024 verilerine baktığımızda aslında biraz rakamlarla bilgi vereyim. 2024 senesinde toplam Türkiye'ye 230 milyon yolcu geldi. 2025'te bu yolcu sayısının yaklaşık 235-240'lar olması tahminleniyor şu anda. Bu sadece tabii ki yolcu sayısı, havayolu yolcu sayısı değil, aynı zamanda turizm verilerine de bakmak gerek. Turizm verisine bakıldığı zaman yaklaşık 52 milyon yolcu gelmişti 2024'te. Bunun da 55 milyon olduğu tahmin ediliyor. Bizim günlük ve aylık araç kiralama işimizin lokasyonlarımızdaki en önemli çıktısı tabii ki havayolu yolcusu. Bizim işimizin yaklaşık %70'i havayolu yolcusundan tetikleniyor. Bu şu anda bulunduğumuz, örnek veriyorum, en büyük havalimanlarında, İstanbul Havalimanı'nda, İzmir Havalimanı'nda, Antalya, Ankara gibi büyük havalimanlarında bu yolcu sayısı artışını pozitif gözlemliyoruz. Özellikle yurt dışı müşterisinin Türkiye'ye gelişiyle alakalı bu sene daha pozitif bir konu gündemde. Pandemi sonrası Avrupa'dan gelen müşterilerimiz, müşteri kökenleri biraz değişmişti. Bu sene Avrupa'dan gelenin en son yapılan fuarlarda da gözlemlediğimiz artışını bekliyoruz aslında. Daha önceki Körfez alanında olsun, Asya'dan olsun müşterilerin gelmeye devam edeceğini düşünüyoruz. Aslında biz bir artış bekliyoruz turizmle birlikte. Tüm filomuz olarak, müşteri deneyimi olarak da aslında hazırız diyebilirim. Rent-a-Car'da, araç kiralamada sektör olarak bunu söylüyorum.
Evet.
Biz de tüm desteğimizde AVEC Rent-A-Car olarak buna hazırız.
Evet, turizm sektörü, yani turizm sezonunun iyi gelmesini ve sizin sektörünüzde de iyi yansımasını bekliyorsunuz. Peki Türkiye'nin mevcut koşulları, ekonomik koşullarından bahsedersek sektörü nasıl bir gelecek bekliyor acaba?
Şimdi şöyle, sektörü bir yatırımcı gözüyle ve bir de aslında müşteri gözüyle incelemek gerekiyor. İki taraftan bakıldığı zaman da enflasyonist ortamın faiz oranlarının yükseldiği bir dönemdeyiz aslında. Bu bireylerin satın alma, araç satın alma ile alakalı birçok ciddi bir finansal yük oluşturuyor. 2025 metrikleri aslında bunun iyileşme yılına girdiği, yani enflasyon, kur gibi metriklerin düzelmeye gittiği bir sene olmakla birlikte hala araç ediniminde müşteriler zorluk çekiyor. Aslında sadece müşteriler değil zorluk çekerken araç ediniminde, biz yatırımcılar olarak da araç almakta da bu konuda imtina ettiğimiz zamanlar oluyor. Ama büyümek için, hizmet vermek için aslında yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bu sebeple aslında müşterileri yapmamız gereken bizim günlük ve aylık araç kiralamayı cazip hale getirmek. Özellikle yüksek sezonda yurt dışından gelecek müşteriler, yurt içindeki müşterilerimize cazip fiyatlar, kampanyalar, erken ödeme fırsatları gibi birçok alternatifi sunmaya çalışıyoruz. Bugün araç kiralamanın geldiği noktada Yüksek sezon gerçekten çok büyük bir kaldıraç. Çünkü araba yatırımını ona göre yapıyorsunuz. Biz de yatırımlarımızı buna göre planlıyoruz. Aylık kiralamaya da biraz değinirsem, aylık kiralamada da biraz önce söylediğim edinimin daha ihtiyacın az olduğu ya da yatırımın daha zor olduğu KOBİ'ler, büyük şirketler bizden 1 aylık, 2 aylık, 12 aya kadar araç kiralıyorlar. Onlara da bu şekilde aslında destek oluyoruz. Yani ekonomik dalgalanmalar hem bizim avantajımız olduğu yerler var hem de aslında müşterinin avantajının olduğu yerler de var diyebilirim.
Evet, peki siz 2025 hedeflerinizi bütün bu ortamda, bütün bu koşullarda nasıl belirlediniz ve hani doğrudan ve dolaylı olarak araç kiralama sektörüne katkı sunan sektörler var. İşte az önce turizm sektörünü ele aldık.
Doğrudur.
O sektörlere, o tarafa dair öngörüleriniz nasıl?
Şimdi şöyle, aslında biz bir önceki sorunuza geri döneyim. 2025'i nasıl bütçelediniz ve nasıl hedeflediniz diye sorarsanız araç kiralamanın en büyük giderlerinden bir tanesi aslında araç yatırımıdır.
Evet.
Diğer tabii ki operatif maliyetlerimiz de var bizim. Nedir bu? Bulunduğumuz biraz önce bahsettiğim %70'i havalimanında olan lokasyonlarımızın aslında giderleri, şehir ofislerimizin giderleri doğal olarak enflasyonist bir ortamda artmaya başladı. Bu tabii ki bizim toplam elde tutma maliyetimizi arttırıyor. Ancak biz gene de şirket olarak, AVEC Rent-A-Car olarak bu sene geçtiğimiz senenin 2025'in yüksek sezonundaki araç sayısının üstüne çıkmayı planlıyoruz. Aslında yatırımlarımızı yaparken distribütörlerle olan ilişkilerimiz, araç alırken ve onunla diğer bağlantılı olarak bankalarla olan ilişkilerimizi daha pozitif kullanarak müşteriyi artan bir, biraz önce bahsettiğim turizm sektörü ve yolcu sayısına artan bir talebe doğru hizalamaya çalışıyoruz aslında. Bu denge tabii ki çok kolay olmuyor. Neden kolay olmuyor? Bir yerden sonra enflasyonun ve faizin getirdiği eğer beklenti yerine oturmuyorsa bu sefer biz maliyetimizi düşürmek zorunda kalıyoruz. Ama henüz daha şu an için biz 2025 için çok pozitif görüyoruz. 2025'in bir büyüme olduğunu bir önceki yıla göre kontrollü bir şekilde verimi arttırarak, optimizasyonu arttırarak aslında biraz daha tasarrufa bu konuda optimizasyon yaparak gitmeye çalışıyoruz.
Evet, yani enflasyonist ortama dikkat çektiniz. O tabii biraz bireysel müşterileri etkiliyor gibi duruyor ama nasıl etkiliyor acaba?
Doğrudur.
Sizin buradaki gözleminiz nedir?
Şimdi şöyle aslında bugün kiralamak istediğiniz bir aracın bir önceki yıla göre bütün metrikler şunu gösteriyor. Bir enflasyon üzerinde artışı oluyor. Aslında gelir dağılımına bakıldığı zaman aracın üzerindeki artış bir önceki yıla göre farklılık gösteriyor. Bizim buradaki amacımız aslında mesela bir örnekle gidebilirim buna. Bazı çözümlerimiz var burada. Bu çözümler ileride Yüksek sezonda yapılacak olan rezervasyonların o günkü fiyattan değil, bugün erken rezervasyonlarla aslında müşteriyi biz teşvik ederek o günü tedbir almasını sağlıyoruz. Bu bir tanesi. Bazı alanlarımızda aylık kiralamalarımızda taksit avantajları sunuyoruz. Müşteriyi daha rahatlatmak için. Aylık kiralamalarımız uzun yapıldığı zaman günlük kiralamanın dışında bugün bir günlük, bir aylık bir araç değil de 12 aylık bir aracı kiraladığınız zaman aslında biraz daha avantajlı kiralıyorsunuz. Aslında müşterinin enflasyondan daha az etkilenmesi için birçok tedbiri biz de onun yanında olmaya çalışıyoruz. Tabii ki bu da bizim finansal kısıtlarımız sınırında zorlandığımız ama müşteri memnuniyeti bizim en önemli konumuz çünkü hiç kırmızı çizgimiz diyebilirim. Bu konuda da her zaman destek olmaya çalışıyoruz.
Çok az vaktimiz var ama yani kendinizi sektörde nasıl konumlandırdığınıza dair çok kısa bir değerlendirme alabilirsek.
Tabii ki efendim, hemen çok teşekkür ederim. Az vakti hemen öyle değerlendireyim. Kısa dönemli araç kiralama pazarı aslında global ve yerel şirketlerle tamamıyla böyle harmanlanmış çok keyifli bir pazar aslında. Biz bir yerel şirket olarak şu anda pazara baktığımız zaman pazarın çok önemli oyuncularından bir tanesiyiz. Bu araç filomuz olarak, lokasyondaki adetlerimiz olarak, müşteri memnuniyetimiz olarak ve global işbirliklerimizde pazarın çok önemli bir oyuncusuyuz biz. Bu böyle olmaya devam edeceğini hedefliyoruz. Özellikle 2025 bizim için bir fırsattır. Bunun için kısa dönemli pazarda müşteriye hizmet etmeye devam edeceğiz.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun Reyhan Hanım.
AVEC Rent-A-Car Genel Müdürü Şahin Bayram bizimleydi.